Sayın seyirciler, Kuşadası'nda iki Temmuz tarihinde kırk sekiz mültecinin kurtarılma görüntüleri ortaya çıktı. Ocak ayından bu yana yapılan operasyonlar kapsamında Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından beş yüz yetmiş yedi operasyonda yirmi altı bin üç yüz on sekiz göçmen kurtarıldı. Sahil Güvenlik Komutanlığı düzensiz göç faaliyetlerinin engellenmesi amacıyla operasyonlarını sürdürüyor. Bu kapsamda bir Ocak on bir Temmuz tarihleri arasında yapılan beş yüz yetmiş yedi operasyonda yirmi altı bin üç yüz on sekiz göçmen kurtarıldı. Bu arada Ege Denizi'nde yürütülen Ege'de Umut Harekatı kapsamında bir Haziran on bir Temmuz tarihleri arasında icra edilen on sekiz operasyonda altı yüz yetmiş iki göçmen kurtarılırken kırk sekiz göçmen de yakalandı. Ayrıca iki Temmuz tarihinde saat sıfır dört on beşte Aydın'a bağlı Kuşadası ilçesi Pamucak önlerinde bir grup düzensiz göçmen olduğu bilgisi üzerine görevlendirilen sahil güvenlik botu tarafından lastik bot içerisinde tespit edilen otuz dört erkek, yedi kadın, yedi çocuk olmak üzere yirmi dört Suriye, iki Irak, dokuz Afganistan, bir Gana, bir Angola, altı Mali, bir Cezayir, bir Sudan, iki Gabon ve bir Nijerya uyruklu kırk sekiz göçmen yakalandı.